Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflar felsefe dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sizlere sorularımızın PDF'ini göstereceğiz. Sizler bunu durdurup zihninizden cevaplandırın. Videomuzun devamında doğru cevapları beraber bulalım. Birinci sorumuz 15. ve 17. yüzyıl felsefesini hazırlayan düşünce ortamı ve Rönesans hakkında bilgi veriniz. İkinci sorumuz Orta Çağ felsefesi ile Rönesans felsefesini karşılaştırınız. Üçüncü sorumuz Kartezyen felsefesi hakkında bilgi veriniz. Dördüncü sorumuz düşünüyorum o halde varım ilkesini açıklayınız. Beşinci sorumuz 15. yüzyıl ve 17. yüzyılda öne çıkan konular ve görüşlerden hümanizm hakkında bilgi veriniz. Altıncı sorumuzda 15. ve 17. yüzyıl felsefesinin bilime olan katkıları nelerdir? Yedinci sorumuz Descartes'in varlık görüşü hakkında bilgi veriniz. Sekizinci sorumuz 18 ve 19. yüzyıl felsefesinin özellikleri nelerdir? Dokuzuncu sorumuzda Kant'ın iyi istenç görüşünü açıklayınız. Son sorumuzda da 18. yüzyıl 19. yüzyıl felsefesi döneminde dil ve edebiyat ilişkisi hakkında bilgi veriniz şeklinde sorularımız. Sizler bunlara cevap verirken bizler doğru cevapları vermeye başlıyoruz. Birinci sorumuz. 15. yüzyıl 17. yüzyıl felsefesini hazırlayan düşünce ortamı hakkında bilgi veriniz şeklindeydi. Burada en önemli hareket Rönesans ve Reform'dur. Çünkü Rönesans ve Reform hareketleri 17. yüzyıl düşünme ortamını hazırlamıştır. Bu dönemde gelişen bilim ve teknikteki gelişmelerle özellikle coğrafi keşifler akıl çağının oluşmasını sağlayan önemli unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Peki Rönesans nedir? Yeniden doğuş demektir. Bir zamanlar var olduğunu inanılan özgür düşüncenin yeniden doğmasını istenmektir aslında Rönesans. Nerede gerçekleşti? 15. 17. yüzyıl felsefesi Batı ekseninde gerçekleşir. Rönesans ilk olarak İtalya'da ortaya çıkıyor. Rönesans'ın ortaya çıkışı ile ilgili olarak birden çok etkenden bahsedilir. İslam coğrafyasından yapılan çeviriler, coğrafi keşifler, ekonomik faaliyetler, siyasal hareketlilikler işte Rönesans'ın ortaya çıkmasını sağlamıştır. İkinci sorumuz, Orta Çağ felsefesi ile Rönesans felsefesini karşılaştırınız şeklinde. Orta Çağ felsefesine skolastik düşünce denir, Rönesans felsefesine ise modern düşünce denir. Orta Çağ'da felsefenin konusu din iken Rönesans'ta artık felsefenin konusu insan, doğa ve evren oluyor. Orta Çağ'da felsefe inanç merkezliyken, eleştiriye kapalıyken modern düşüncede insan merkezli oluyor ve eleştiriye açık oluyor.
Yine Orta Çağ'da birey geri plandayken modern düşüncede birey artık ön plana çıkmaya başlıyor. Orta Çağ'da bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için çok önemliyken Rönesans'ta bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemlidir görüşü ön plana çıkıyor. Orta Çağ'da hukuk kiliseye bağlıydı. Rönesans yani modern düşüncede ise hukuk artık devlete bağlı olmalıdır mantığı ortaya çıkıyor. Üçüncü sorumuz Kartezyen felsefesi hakkında bilgi veriniz şeklinde. 17. yüzyılda Descartes'in geliştirmiş olduğu felsefenin bir yöntemine işte Kartezyen felsefesi ismi veriliyor. Descartes'le ortaya çıkıyor. Descartes felsefesini metodik şüphe olarak bilinen yöntemle kuruyor. Doğruluğundan emin olunmayan her türlü bilgiden şüphe ederek, bakın burası önemli, doğruluğundan emin olunmayan her türlü bilgiden şüphe ediyor, septik oluyor. Böylece kesin bilgilere ulaşmak isteniyor. İşte buna Kartezyen şüpheciliği deniyor. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et der Descartes. Dördüncü sorumuz, düşünüyorum o halde varım ilkesini açıklayınız. Yine Descartes'e göre duyularımız bizi yanıltır. Bu nedenle duyularla elde ettiğimiz verilerden kuşkulanmalıyız. Hakikate, doğruya giden tek bir yol vardır ki o da şüphe etmektir. Şüphe duymak düşünme sayesinde elde edilen bir durumdur. Şüphe edemeyeceğim tek şey şüphe ediyor olduğumdur görüşü çok enteresandır. Şüphe edemeyeceğim tek şey şüphe ediyor olduğumdur. Şüphe ediyor olmamız düşündüğümüzü gösterir. Şayet hiçbir şeyden şüphe etmiyorsak, olduğu gibi alıyorsak bu nedir? Düşünmüyoruz demektir. İşte o yüzden Descartes ne demiş? Düşünüyorum, o halde varım. Bu yargı insanın akıl yoluyla kesin bilgilere ulaşabileceğini iddia etmektedir. Beşinci sorumuz, 15. yüzyıl, 17. yüzyıl öne çıkan konular ve görüşlerden hümanizm hakkında bilgi veriniz şeklinde. Hümanizm, insanın merkeze alındığı, aklın ön plana çıkarıldığı bir bakış açısı. İnsanın bu dünyadaki yeri ve anlamı sorgulanmıştır. Kişiyi, bireyi, benliğinin ve kişiliğinin peşinde mücadele eden biri olarak tanımlanmışlardır. Hümanizm ilk olarak İtalya'da ortaya çıkıyor. Dante, Petrarch, Bacco ilk İtalyan hümanistlerdir. Erasmus Hristiyanlığı hümanizmle uzlaştırmaya çalışmış. Deliliğe Övgü adlı eserinde Katolik Kilisesi'nin uygulamalarını eleştirmiş fakat dinin özüne yönelik kesin bir kuşkuculuk duymamıştır. Din var ama diyor Katolik Kilisesi bunu bozmuş.
Hristiyancı hümanizmin temsilcisi olarak görülen Luther ise Hristiyanlığın reformdan geçirilmesini savunmuş, din adamları sınıfını ve kiliseyi gereksiz görmüş, önemli olan Tanrı'ya yönelmek ve iman etmektir. Kilisenin dini törenlerinin değeri olmadığını söylemiş. Yani Tanrı ile kişi arasında kilisenin aracı olmasını istememiştir Martin Luther. Bir diğer hümanist de Montaigne'dir. O da kuşkucu hümanizmin temsilcisidir. İnsanın tüm yetilerini kullanabileceği sürekli bir araştırma ruhu içinde bulunması gerektiğini düşünmüştür Montaigne. Altıncı sorumuz 15. ve 16, 17. yüzyıl felsefesinin bilime olan katkıları nelerdir şeklinde. Tabii ki bu felsefenin, bu yüzyıl felsefesinin 15. 17. yüzyıl felsefesinin en büyük başarısı bilim alanında oluyor. Rönesans diğer birçok alana olduğu gibi milattan sonra 2, milattan sonra 15. yüzyıl Hristiyan düşüncesinde şekillenen bilim anlayışına da karşı çıkıyor. Yani kilisenin. Bilim de deney ve gözlem yerine otorite kabul ettikleri bilgilerle bilimsel konulardan açıklama yapmaya çalışıyorlar. Rönesans düşüncesi ise bilimde otorite olmuş bilgilere değil, deneye, gözleme ve hesaplanabilir bilimsel çalışmalara yöneliyor. Yani modern bilimin temelleri aslında atılıyor. 15. 17. yüzyıl felsefesi o yüzden bilime çok büyük katkı sağlamıştır. 7. sorumuz Descartes'in varlık görüşü hakkında bilgi veriniz. Descartes bilgiyle ilgili çıkarımdan sonra bilginin konusu olan varlık hakkında çözümlemeler yapıyor. Varlık alanında iki ana töz vardır der. Yaratan ve yaratılan tözler. Yaratan töz kendinden başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyi yaratan sonsuz tözdür. O da Tanrı'dır. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacı yok. Her şeyi o yaratıyor. Yaratılan töz ise birbirine indirgenemeyen iki alt tözden oluşan, aynı zamanda sonlu olan ruh ve madde tözleridir ki o da insandır. Ruh, akla karşılık gelen, düşünen töz iken madde uzayda yer kaplayan tözdür. Bu açıdan Descartes felsefesine dualist bir felsefe ismi veriliyor. 8. sorumuz 18. ve 19. yüzyıl felsefesinin özellikleri nelerdir şeklinde. Bu yüzyıl felsefesi akla güven duyuluyor ve akılcı düşünce artıyor. Özgürlüğü engelledikleri düşüncesiyle siyasi ve dini otoritelere karşı geliniyor. Düşünce özgürlüğü destekleniyor. Aydın ve yazarlar sınıfı oluşuyor. Sanat, felsefe ve edebiyatta önemli eserler veriliyor. Fransız İhtilali ve sanayi devrimi gerçekleşmiş ve buna bağlı problemler artık modern şehirlerin problemleri ortaya çıkmıştır. Ve bunlar tartışılmış bu yüzyıl felsefesinde. Felsefede de yeni ekoller 18. 19. yüzyıl felsefesinde ortaya çıkıyor.
9. sorumuz, Kant'ın bir görüşü var. İyi istenç, yani iyi isteme görüşü. Nedir bu? Kant iyi istenç diyor. Yani iyi isteme kavramıyla şartlar ne olursa olsun her zaman doğru olarak kabul edilebilecek ilkelere göre davranmayı anlıyor. Her ne şart altında olursa olsun. İyi istenç ahlak açısından değerli olan şeyin koşulsuz biçimde yerine getirilmesidir diyor. Yine Kant iyi istencin yanında ödev kavramını kullanarak onun nasıl bir eylem olduğunu da açıklamaya çalışıyor. Ona göre ödev insanın kendi isteğiyle sorumluluğunu aldığı, koşulsuz, içten ve vicdanı tarafından verilen emirlerdir. Kendi isteğiyle kendisine bir ödev veriyor. İşte o ödevle bir sorumluluk alıyor ve vicdanı tarafından verilen bu ödevleri yerine getirmeye çalışıyor. Ödev bütün insanlar için geçerli olan ama kimsenin arzu ve isteklerine bağlı olmayan evrensel ahlak ilkesi taşıyor. Yani bir irade ancak ödevi yerine getirdiği zaman iyi irade olur diye Kant'ın iyi istenç teoremi ortaya çıkıyor. Son sorumuzsa 18. yüzyıl 19. yüzyıl felsefesi döneminde dil ve edebiyat ilişkisi nasıl oluyor? Bu dönemdeki yazarlar genel olarak toplum ilgilendiren konulardan oluşturuyor yazılarını. Bu dönemin felsefi eserleri problem merkezi ve akla yöneliktir. O problemleri çözmeye yöneliktir. 18. yüzyılda matbaaların sayısı hızla artıyor. Avrupa'nın çeşitli yerlerinde birçok yayın görülmeye başlanıyor. Filozof ve aydınlar sadece felsefi ürünleri değil, farklı alanlardan eserler vermişlerdir. İşte matematik, hukuk gibi. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda 11. sınıf felsefe dersimizden sorumlu olduğunuz konularımızı izleyerek sınavlarınıza daha iyi çalışabilirsiniz diyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz.